Selam aleyküm arkadaşlarım. <coughs> Bir tık garip bir başlangıç olabilir. Sesime kusuruna bakmayın kızlar. Araba. Bir tık garip bir başlangıç oldu. Ben de bundan eminim. Evet arkadaşlar. Bugün ben kendi evimde değilim. Neredeyim acaba? Gülmüyorum. Ben gülmüyorum. Ben bir tık delirmiş olabilirim. <laughs> Neyse neyse. Tık sarıyoruz. 3, 2, 1. Herkese merhaba. Sarıyoruz. 3, 2, 1. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Başa saralım başa. 3, 2, 1. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Muğla yani Fethiye'ye geldim. Ve video çekmek istedim. Daha ne yapacağım? Evet, geliş videosunu çekemedim. Çünkü yol 10 saatti, 10 saat çekemezdim. <laughs> Saat şu an kaç? Saat şu an 7.30 diyeyim. 7.12 işte ama. 19.12. Öğlen ama. Yok akşam. Yok. Öğlen. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Evet. Tabii ki de bunun gezme vlogu, fıçıktı fıçıktı vlogu gelecek. Ama ilk öncelikle vlog çekeceğim. <laughs> Biz keşke çekseydim. Daha yeni yattan geliyoruz. Koskocaman bir yata binmiştik. Onun vlogunu keşke çekseydim. Bir sürü denizler gezdik. 6 çeşit deniz vardı. Çok güzeldi. Ama inşallah bir short çekerim onda da. <laughs> Çektiğim videolardan. Vlog yani o da ev turu gibi bir şey gelecek. Ama ne zaman? Kim bilir ne zaman? Ben de bilmiyorum. Bugün de yani bugün uzun bir video olmayacak. Konuşacağız sizinle. Sohbetler, muhabbetler. Ben şimdi de şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Böyle. Bay bay, video bitti. Şaka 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 şaka. Ne alınıyorsun be sen de? Ne alınıyorsun? Şaka yaptık. Ay. Ben sizi yerim.
Uy. Tamam. Acaba düşünüyorum ki vlog bugün mü çeksem? Bence vlog bugün çekeyim. Çünkü canım öyle istiyor. Aynen. Yok. Vlog yarın çekeceğim arkadaşlar. Rap, şıkıdım, mo, mıkıdım, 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 fo, fo. Delirdiğim için kapatıyorum. Cimciklerim. Ah, tablet düştü. Ama kısa bir yerini göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Şuradan çıkıyoruz böyle. Çıktık. Çıktık ama bak çıktık. Terlik giymeyeceğim çünkü bahçemiz var. <laughs> Şöyle bir jacuzzi'miz var. Jacuzzi bunun ismi. Jacuzzi değil, jacuzzi. Şöyle. Bahçemiz böyle. Bu arada bu vlog oldu. Ev vlog oldu bu, ben devamını göstereceğim. Ama ben dışarıda duracağım ya. <coughs> Evet, güneş gitti ama hala hava acayip çok sıcak. Var ya, yanıyorum ben, yanıyorum. Şimdi yemeğe gideceğiz zaten. Gene biliyorsunuz birileriyle geldik işte. Rubiça. Ha, nani gaski. Çok sıkıldığım için sizi istiyorum. Ya ben bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi diyorsunuzdur ki bu kız delirdi mi? Evet delirdim. Zaten videonun başında da söylemiştim. Ben delirdim demiştim. Bugün neden böyleyim bilmiyorum ama bir tık delirdim galiba. Ya da normal halim mi? <laughs> Karneniz nasıl bacım? Nasıl bacım karneniz nasıl bacım? Arkadaşlar kapatayım mı videoyu, bir tık deli gibi davranıyorum. Neyse bay bay. Dermişim. Evet. Lütfen benimle dalga geçmeyin. Bir tık delirdim çünkü. Neden bugün böyleyim bilmiyorum. Lütfen dalga geçmeyin. Yorumlarınız güzel olsun, hoş olsun. Sizi seviyorum, beni sevin. Eğer derseniz bu kız gerçekten delirdi, ben bunu ameliyatten çıkacağım.
Kapatmayın. Buradayım, kapatmayın telefonu, tableti, bir şey, bilgisayarı, televizyonu. Beni nereden izliyorsunuz? Hadi. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni şu anda nereden izliyorsunuz? Şehir olarak demiyorum. Şehir olarak da söyleyin. Bir de tabletten mi, telefondan mı, bilgisayardan mı, nereden işte. Sizi çok seviyorum. Abonelikten çıkmasanız çok sevinirim. Çünkü siz benim canlarımsınız, cenikolarımsınız. Şöyle size kalbimi gönderiyorum. Bunun içinde siz varsınız. Çünkü bu sizsiniz. Neyse, görüşürüz. Evet, bu video bir tık garip, çok garip hem de delirdim gibi bir video oldu. Neyse, yarın güzel çıkarız umarım. Yarın da size vlog atacağım inşallah.